0 saniye. Seçilen.
Evet.
Dış ses kaydı yap. Proje. Film. Yap. Pro. Ort. Kayıt yap. Durdur. Düğme. Kayıt yapılıyor.
Evet sevgili dostlar, herkese merhabalar. Engelsiz Macintosh kanalından yeni bir video ile daha sizlerleyim. Bu videomuzda arkadaşlar bir güzel bir uygulama anlatımı olacak. Yani hep <clears throat> Mac eğitimleriyle ilgili anlattık. Tabi bu uygulama Mac eğitimlerimize dahil. Çünkü arada içine uygulama da koyacağız. Çünkü Mac eğitimleri dahilinde nasıl uygulama koymuşsak şimdi yine uygulama anlatımları gene koymaya devam edeceğiz arkadaşlar. Bu videoda tabi daha önce ne yapıyorduk arkadaşlar? <coughs> Metne sese çeviren uygulamalar kullanıyorduk değil mi? Mesela sentezleyicide önceki bilgisayarlarımızda mesela Geveze Gül <coughs> gibi seslerle ne yapıyorduk? Metin dosyalarımızı, kitaplarımızı, metin odaklı kitaplarımızı bilgisayar sesi olarak MP3 yani MP3 şeklinde yapıyorduk. Ama şimdi bunun tam tersini yapacağız arkadaşlar. MP3 sesini ya da videoyu tekste çevireceğiz arkadaşlar. Yani önceden yaptığımız neydi? Metni sese çevirmeydi. Şimdi sesi metne çeviren uygulamaları kullanacağız arkadaşlar. Bu uygulamalarda arkadaşlar transkript diye geçiyor. Yani transcription diye geçiyor. Transcription diye geçiyor. Bu uygulamalarda <clears throat> ne yapıyor arkadaşlar? MP3 yani müzik, film ya da video gibi bir şeyler varsa sese çeviriyor. Pardon, metne çeviriyor. Bu şekilde arkadaşlar. Bu videoda iki tane uygulama inceleyeceğiz. Birisi iTranscription, AI yani Transcription. Diğeri Aiko isimli iki uygulamamız var. iTranscription sadece Mac üzerinde bulunurken Aiko'nun hem Mac, iPhone, iPad desteği de var ama ben sadece Mac'te inceleyeceğim arkadaşlar. Yani iPhone'la inşallah ileride olur. İleride bir şeyler yaparız.
Keşfetmek istersek. Şimdi <clears throat> birinci uygulamamız olan iTranscription'a girelim bakalım.
Kuruş X6 disk bölümü. Kuruş X6 disk bölümü. 60, 55, 50 kapatılı. Kuruş X6.
Şimdi
M, B, Launchpad 2, M, R, aiko. Anımsatıcılar. A, I Transcription.
iTranscription buraya giriyorum arkadaşlar.
Mac Finder, masa, I Transcription, I Transcription pencere, Open button klavye odağın.
Şimdi şöyle, bu uygulama iki uygulamada İngilizce. Şimdi normalde sizde direkt open gelmeyecek. Landscape Starter diye bir başlat, öyle o düğme gelecek, tıklayacaksınız. Daha sonra <coughs> pardon, bir lisans sözleşmesi gibi bir şey gelecek. Accept diyeceksiniz. Bir daha bir şey gelecek. Ona da accept diyeceksiniz. Artık normal şu gördüğümüz pencere ortaya çıkıyor.
Toolbar, Drop audio or, drop audio video files.
Burada Drag Audio Video Files, yani dosyaları buraya sürükleyip bırakabilirsiniz diyor. Ses ve video dosyalarını sürükleyip bırakabilirsiniz diyor.
Or, open button.
Ve dilerseniz dosyada buradan Open'ı tıklayarak dosya ekleyebilirsiniz diyor.
Add files to klavye. Open button.
Ben burada bu uygulamanın arkadaşlar ayarlarına gideceğim.
Toolbar.
Toolbar. İstersem toolbar'dan da gidebilirim ya da menü çubuğundan iTranscription menüsünden de gidebilirim. Ama buradan hadi toolbar'dan gidelim biz.
İçeri tool, add button, group.
Add mesela burada dosya ekle demek.
Settings button, group.
Settings.
Settings.
Yani dosya dediğimizde ses ve video dosyalar diye. Burada settings tıklıyorum, ayarlar.
Şimdi şurada I trans heading export, the toolbar. İçeri toolbar.
Burada toolbar yani export gelmiş ama ilk başta ne var?
General, general seçildi. Dışı, scroll area, iç, heading user interface. Appearance. Circle with type field, heading private, circle with type field, appearance system pop-up button.
Burada sistem arayüzü, light,
Menu 3 öğe, light, dark. Light, onay işareti, system.
sistem, yani sistem arayüzü nasıl olsun?
Light, dark. Menü kapatıl.
Light mı, dark mı falan gibi böyle görsel bir şey bu.
Heading privacy, send anonymized data. Selected image.
Burada gizlilik ve güvenlikle ilgili bir şeyler var. Çok bir şey yok arkadaşlar.
Dışında toolbar.
Buradan tekrar
İçeri tool, general, seçip, transcription button.
transcription'a giriyoruz. Bizim için önemli olan aslında birincisi bu.
Transcription seçip. İçeri scroll area.
Evet. VoiceOver J'ye atladım.
Heading transcription engine. Speech recognition, transcription engine.
Şimdi speech recognition var. Bir de iki tane, yani transcription Engine zeka demek sanırım. Ya da yapı mı? Tıklayalım buna.
Menu 2 öğe Whisper.
Whisper ya da Whisper neyse, her neyse. Bu kendi kaynağı ama ben kendi kaynağını pek başarılı bulmadım. Şöyle. Benim bir dakikalık kanal açılış videomu yani çeviremedi ama
Onay işareti Speech Recognition.
Speech Recognition yani Mac'in konuşma tanıma uygulamasını kullanarak ne yapabiliyor arkadaşlar? Çeviri de yapabiliyor. Hani burada çeviri yapabiliyor. Evet. Şimdi tıklıyorum buna.
Transcript using Whisper is recommended. It's like heading supported languages. Language. Türkçe TR TR. Language pop-up button.
Evet, language Türkçe. Yani anca bu speech recognition'ı seçtiğiniz zaman <coughs> bunu anca Türkçe seçebiliyorsunuz. Yani Mac'in dili hangisi ise, kullandığınız macOS'in dili hangisi ise burada bir tane dil var.
Menu 1 öğe onay işareti.
Türkçe kullanabiliyorsunuz.
Menü kapı. Language support using the speech recognition engine is limited. You need support for more languages in macOS system settings SAO keyboard SAO dictation. Only languages with support for on-device recognition will be shown here.
Gibi. Yani dikte dilini, Mac'teki dikte dilini başka bir dil yaparsanız, yani dikte dilini Türkçe değil de başka bir dilini yaparsanız öyle değişebiliyor. Yani Mac'in illa dilini şey yapmanız gerekmiyor. Mac'in kullandığınız macOS yazılım dilini değiştirmeniz gerekmiyor. Dikte dilini değiştirmeniz yeterli.
How to add languages button.
Ha, burada
How to add languages button.
gibi girelim buna.
İçeri sorgu kutusu done button.
Burada done. Başka bir şey yok arkadaşlar.
Done button. How to add.
Burada eklemeyi dikteden yapıyoruz.
Dışın. Toolbar.
Şimdi bunu geçelim.
İçeri top export but export.
Export diyor. Export'a bakalım.
Export dışında.
Yani export dediği verme. Transcription kaynağını, çıktısını nasıl vereyim?
Scroll area.
Burada
Heading export. Export format. Export format TXT seçildi radio button 1.4.
4 tane
Export format CSV radio button 2.4. Export format SRT radio button 3.4.
gibi
Export format VTT radio button 4.4.
VTT. Yani bunlar değişik değişik formatlarda veriyor ama bu bizim için <coughs> text'te daha iyi.
Heading segmentation.
Evet, segmentation burada
Split by sentences. Split by pop-up button.
yani bölümler nasıl oluşturulsun? Sentences cümle, mesela paragraf, paragraf şeklinde yani bölümler paragraf paragraf oluşturulsun.
Menu 3 paragraphs. Paragraphs. Ona words.
Word kelime kelime oluşturulsun.
Onay işareti sentences.
Bu da cümle cümle gibi.
Menü kapatılıyor.
Mesela yukarı aşağı ok yapıyor.
Yukarı okta merhabalar, ben bu videoyu hazırladım. Ama kelime kelime olursa yukarı merhaba, aşağı ok, ben gibi gibi böyle tek tük kelimelerle gidiyor. Bunda ben cümleyi bıraktım
Sentences. Split by pop-up button.
gibi. Şimdi burada ayarlarımız bitti arkadaşlar. Ben neyi de bıraktım?
Finder. Masa.
Pardon, uygulamadan çıktım ama
Şimdi şu list, dij, engelsiz Macintosh kanal bilgilendirmesi TXT düz Mac çöp sepet.
bunu çöpe attım.
Crucial X.
Bu benim denediğim bir videoydu. Şimdi sizle beraber yapıp deneyeceğiz.
Launchpad. AI Trans.
Burada iTranscription'a tıkladım.
Finder. AI Trans. Open button.
Open'ı tıklıyorum.
İçeri open.
Sütun tarayıcısından
Open, bak, can, kalın view, içeri kalın view browser, sütun 1 1, dış, düş, sidebar, iç, documents, desktop, document, dışı, düş, kalın view, iç, engelsiz Macintosh, turbo erişim kodu, engelsiz Macintosh kanal bilgilendirmesi MP4.
pardon. Evet, burada benim kısa bir videom vardı. Bu videomu çevireceğim arkadaşlar.
Dışında. Open button. Sorgu kutusu kapatılıyor toolbar, scroll area, scroll, MP4, cancel, can, M, engelsiz.
Burada yüzdeleri takip edemiyoruz arkadaşlar. Birazdan zaten başka bir uygulama deneyeceğiz. Ve aralarındaki farkı söyleyeceğim arkadaşlar. Hangisi iyi? Buna siz de karar verebilirsiniz. Devam ediyorum.
MP4, cancel, cancel, M, engelsiz, engelsiz Macintosh.
Gibi. <clears throat> Burada evet, şu anda çevirdi.
Bir güncellenmiş öğe.
Ben Mac'in kaynağını değil de bu programın kendi kaynağını kullandığımda beğenmemiştim. Çünkü bayağı çok dakikalarca bekliyor. Ya serverlarında bir şey var. Evet.
MP4, Show button, pop-up button, pop-up button.
Şimdi show diyor. Bir de pop-up button var. Şimdi show'da tıklayalım buna.
Show button. Preview. İçeri sorgu kutusu, ok, bak, scroll area. Engelsiz Macintosh kanal bilgilendirmesi MP4.
Burada sarma alanı var.
Engelsiz, scroll area, içeri 7 saniye, 440 11 saniye, 390. Evet herkese merhaba arkadaşlar bugün. Play image, 14 saniye, bugün bilgilendirme mesajı vermekteyim. Play image, 21 saniye, 790.
Burada play, yani videonun başlama şeyini
Kanal hakkında bilgilendirme yapacağız, o da nasıl? Şimdi ben önceden Mac ile ilgili anlatımlarımızı kişisel kanalıma yapıyordum ama artık öyle olmamaya başladı biliyorsunuz. Temmuz ayında engelsiz Macintosh kanalını açtık, bu yüzden Mac ile Play image.
gibi burada böyle göstermiyor.
Dışında scroll ok button.
Ok diyorum.
Show button.
Şimdi yanında pop-up button var.
Pop-up button group.
Burada ver aslında. Bunu böyle etiketlemiş. Tıklıyorum buna.
İçeri save, save as. Engelsiz Macintosh kanal bilgilendirmesi TXT. Engelsiz Tax.
Evet, bu da
Tax, T, ver, desktop, ver, pop-up button.
ver desktop. Bunu tıklıyorum.
Menu 13 öğe onay.
Doküman yapıyorum. Yani belgeleri versin.
Documents.
Documents. Show more options. İçeri gizlendi. Cancel. Save solu button. Düşey split. Save solu button. Show document. Ver. Tax. T tax. Engelsiz Macintosh kanal bilgilendirmesi TXT. İçerik seçildi. Düşey. Cancel. Bak. Show more options. Save solu button. Show document. Ver. Tax. Tag editor metni düzenle text field. Tax. Engelsiz Macintosh kanal bilgi. Sorgu.
Olamaz.
Pop-up button. Group. İçeri save. Sorgu kutusu. Tax. Tag edit. Tax. Engelsiz Macintosh. Tax. Tax. Ver. Desktop. Ver. Menu 13 öğe onay işareti desktop. Documents. Documents. Düşey. Save. So. Cancel. Bak. Show more options. İçeri gizlen. Cancel. Button. Save button.
Evet, şimdi save diyorum.
File. Sorgu kutusu kapatılıyor. Show button.
Şimdi buradan uygulamadan çıkıyorum. Pardon.
Liste görüntüsü. Tablo. Engel.
Ha, uygulamadan kendi
Audio transcript. A. Finder.
buradan
List. Turbo erişim. Engelsiz Macintosh kanal bilgilendirmesi TXT düz metin belge. Seçim yap.
açıyorum dosyamı.
Text. Paragraflar. Metni düzenle. Dolaşma. İçeri metin başlangıcı.
Şimdi aşağı iniyorum.
Evet herkese merhaba arkadaşlar bugün. Yeni satır. Bugün bilgilendirme mesajı vermekteyim. Yeni satır. Kanal hakkında bilgilendirme yapacağız o da nasıl şimdi ben önceden Mac ile ilgili anlatımlarımızı kişisel kanalıma yapıyordum ama artık öyle olmamaya başladı biliyorsunuz Temmuz ayında engelsiz Macintosh kanalını açtık bu. Yanlış. Yeni satır. Macintosh kanalını açtık bu. Yanlış yazılmış. Yüzden Mac'le ilgili anlatımlarınız hepsi orada olacak inşallah. Yeni abone olmayanlara ne kullanıp da haberi olmayanlar yanındaki de fazla bilgisi olmayanlara kanalımıza bekliyoruz inşallah arkadaş. Abone olmayanlara ne kullanıp da haberi olmayanlar yanındaki de fazla bilgisi olmayanlara kanalı.
Yani burada
Karakterler. Bekliyor. İnşallah. Arka. Yanlış. İlgili. İl, yan. Ark. İnşallah. Kara. Dolaşma. Bekliyoruz. Bekliyoruz inşallah arka. Yeni satır. Karakter. Sözcük. Abone. Olmayanlar. Ne. Kullanıp da. Haberi. Olmayanlar. Yanındaki. Yan. O. Ha. Kul. Ne. Olmayanlara. Olmayanlara. Ne. Kullanıp da. Haberi. Olmayanlar. Yanındaki. De. Fazla. Bilgisi. Olmayanlara. Kanalımıza. Bekliyorum. İnşallah. Arkadaşlar.
evet,
Yeni satır. Dolaşma. Yanlış yazılmış. İnşallah Mac'le. İlgili daha ilgili. Yanlış yazılmış. İnşallah Mac'le. İlgili sıkıntıları hep beraber ne yapacağız aşmaya çalışacağız ki ileride. Yanlış yazılmış. Belki Mac'te. İlgili daha iyi geliştirmeler olursa. Yeni satır. Diğer görme engelli arkadaşlarımızla kullanın. Yeni satır. O yüzden. Yeni satır. Yeri geldi iPhone'larda ilgili neler yapacağız iPhone, iPad ve bütün ekosistemler ilgili bilgileri. Engelsiz Macintosh karnınızda bulacaksınız inşallah. Şimdi kendiniz engelsiz Macintosh karnınızda bulacaksınız inşallah. Karakterler. Metin sonu. N, I, L. Dolaşma. Engelsiz Macintosh. Yeni satır. Karakter. Y, Y, E, R, I, boşluk. G. Söz geldi. iPhone'la ilgili. N, Y, I, I, V. Bütün ekos ilgili. Bil, N, Macintosh. Karnınızda.
karnımızda mesela kar.
Karnınızda. K, K, A, R, N, I, M, I, Z, D, A.
Evet, bunu yanlış çevirmiş arkadaşlar. Karnımızda bulanacaksınız dedi.
Finder. Belge.
Aslında burada böyle hata kullana falan böyle biraz hataları var tek tük. Şimdi bir başka program inceleyeceğim arkadaşlar.
Kuruşalı.
Bu program yaklaşık 2-3 GB yer kaplıyor ama gerçekten kullanımına değer bir program. Bu program biraz daha güzel.
Şimdi şu list, dil, engelsiz, engelsiz Macintosh kanal bilgilendirmesi text çöp sepetine.
Bunu
Crucial X.
buradaki hataları biraz gösterdik. Şimdi
Ultra, Launchpad 224, Menü A, B, B, Y, L, Fire, A, B, dolaşma.
bu da
Aiko.
evet, Aiko diye bir uygulama. Bu hem Mac, iPhone, iPad hepsinde var.
Mac, Finder, Aiko, pencere, Open button, click.
Girelim. Şimdi bu uygulamanın farkı arkadaşlar, bunun ses kaydediyor olması diğer uygulamalara nazaran. Ama ses kaydetmeyeceğim.
Record button.
Record diyor, ses kaydet.
Record, o, drop audio or video file.
Burada video sürükleyip bırakabiliyorsunuz.
Toolbar.
Toolbar. Girelim toolbar'a.
İçeri toolbar, add pop-up button.
Add. Mesela komut aşağı ok yapıyorum.
Menü 3 öğe. Import file komut, O. Import video from photo lab, record audio komut, R.
Import file yani dosya al.
Import video.
In video al.
Record audio komut.
Record audio yani ses kaydet.
Menü kapatılıyor. Add pop-up button.
Devam edelim.
Add pop.
Zaten bir tane araç çubuğunda şey var.
Dış, drop audio or video. Open, record, record.
Burada settings menüsüne geçeceğiz arkadaşlar.
Menu bar, Aiko.
Burada da
File, edit, view, language.
language diyor.
Language, menü 101 öğe.
Auto
Audio language, onay işareti, auto detect. Audio language, on, Afrik, Albania.
gibi. Burada siz dosyanın diline bakıyor.
Windows menü 8.
Ha, bu dili de atıyorum Türkçeymiş diyor. Ya da yabancı dile videosuna bakıyor. Ha, bu İngilizceymiş, İspanyolcaymış diyor. Hemen ona anında İspanya, İngilizce ya da Türkçe neyse bulduysa onu çeviriyor.
View, edit, file, menü 7 öğe.
Dosya menüsü.
Import file 3 nokta, import video from photo library 3 nokta, record audio 3 nokta, export, alt menü.
Burada export alt menü diyor.
Export, alt menü 7 öğe text, soluk.
Metin olarak verebiliyor.
Text with timestamps, soluk.
D,
JSON, CSV, soluk, WebVTT, subtitles, soluk. SRT, sub, SRT.
SRT gibi altyazı dosyası olarak da verebiliyor.
Clear transcription, soluk. Show recent recordings.
Gibi.
Close komut, aiko, about, settings 3 nokta komut,
Burada Aiko'nun OpenAI desteği de varmış. Bu yapay zeka Chat GPT desteği de varmış.
Settings 3, services,
Burada uygulamanın menüsünden, Aiko menüsünden ayarlar settings'e geldik.
Settings 3.
Tıklıyorum.
Şimdi şurada settings pen, audio language, auto detect, audio language,
Burada auto detect yani otomatik algıla tıklayalım.
Menu, 102 öğe onay işaret, Faroese, Finnish, Tagalog, Tajik, Tamil, Tata, Telugu, Tay, Tibetan, Turkish, Turkmen.
Mesela Türkçeyi seçerseniz sadece Türkçe olarak kalıyor ama Auto seçili ise dediğim gibi ne dili ise onu algılıyor.
Menü kapatın. Translate to English. Translate to English kapalı anahtar.
Evet, İngilizceye de çevirebiliyor. Eğer Türkçe ise İngilizceye çevirebiliyor.
Show timestamps. Show timestamps kapalı anahtar.
Zamanlamayı göster falan gibi bir şey var. Bu da gereksiz.
Optimize for subtitles. Optimize for subtitles kapalı anahtar.
Altyazılar için optimize et diyor. Yani isterseniz kapalı açık yapabilirsiniz ya da altyazı dosyası hazırlayacaksanız açık yapabilirsiniz tabi, o ayrı.
Limit each segment to 84 characters. This will result in segments being split in.
Yani altyazı böyle böyle yaparsam bölümler 84 karakterli olur diyor. Ve 84 karakterli olduğu için de diyelim bir cümlenin yarısıysa kayar, yarısı alta kayar diyor.
Restore last transcription at launch. Restore last transcription at launch kapalı anahtar.
Yani son transkripti geri yükle. Ben kapalı yaptım bunu.
Auto delete recordings older than 7 days. Auto delete recordings older than 7 days açık anahtar.
Yani 7 günden sonra bu ses kayıtlarını sil demek.
Reduce resource usage. Reduce resource usage kapalı anahtar.
Bunu tam bilmiyorum.
Use CPU and battery at the expense of slower transcription speed.
Gibi.
Use CPU.
Bu kadar arkadaşlar. Şimdi bu uygulamayı da
Dışın. Kapat.
kullanalım.
Şimdi şurada pencere, record, open button.
Open diyelim.
İçeri open, open, cam, kalın view, engelsiz Macintosh kanal bilgilendirmesi MP4, grup 2 3.
Evet, burada engelsiz Macintosh kanal bilgilendirmesi MP4 olsun. Aynı dosyayı bugün de burada da çözümlüyorum.
Dışında. Canca, open button.
Open diyelim.
Open button. Sorgu kutu, kapat, kapat, tam ek, toolbar, transcribing.
Transcribing diyor.
This may take a while. This may, toolbar.
Ama toolbar'a bakalım. Girelim.
İçeri to, %17, %17 ilerleme, stop button, group.
Bakın. Burada stop %17 toolbar'ın içinde.
Stop, %17, %17, %39, %39 ilerleme gösterge, stop button.
Bakın %39. Burada %39 oldu.
%39, dışında top.
Ama burada
Evet herkese merhaba arkadaşlar, bugün bilgilendirme mesajı vermekteyim. Kanal hakkında bilgilendirme yapacağız. O da nasıl? Şimdi ben önceden Mac ile ilgili anlatımlarımızı kişisel kanalıma yüklüyordum ama artık öyle olmamaya başladı biliyorsunuz. Temmuz ayında engelsiz Macintosh kanalını açtık. Bu yüzden Mac ile ilgili toolbar.
gibi bakalım.
İçeri copy button group.
Copy. Bakın isterseniz copy yapıp mesela
Download pop-up button.
download, yani download dediği burada text dosyasını indiriyor.
Add pop-up button.
Add yeni dosya ekliyor gibi.
Add pop-up download copy button.
Copy derseniz panoya metni kopyalıyor.
Download pop-up button. Copy button group. Dışı.
Mesela bunu ne yapıyorum? Text dedi de yapıştıracağım atıyorum.
Launchpad 2.24.
Launchpad App Store. Tab, Text Edit. Aiko, Text Edit, aç, Manifest, Digital Editor, dışında sütun görüntüsü, düş, yeni belge, şimdi şurada, hoşçakalın.
Burada yeni belge yapıştırıyorum. Mesela
İçeri menü, evet. Evet herkese merhaba arkadaşlar, bugün pardon bugün bilgi.
bu, evet, yani AI Transcription'dan özelliği bu.
İçerik, kaydet, vaz, sil, Aiko.
Bunu sil dedim.
Evet, toolbar.
Şimdi bunu ne yapacağım arkadaşlar? Ya ben işimi garantilemek için text dosyası olarak alacağım.
İçeri toolbar.
İster menüden import file'yi seçersiniz. Burada isterseniz de
Download pop-up button, add pop-up button.
download pop-up diyor.
Download.
Buna tıklıyorum.
Menü 8 öğe. Export as, soluk, text. Text with timestamps.
Bunlar dosya uzantısı.
JSON, CSV, WebVTT, SRT, Share 3 nokta, Share 3 nokta.
Paylaş da diyebiliyorsunuz.
SR, Web, CS, JSON, text with timestamps, text.
Text diyoruz arkadaşlar.
İçeri export, sol, tax, engelsiz Macintosh kanal bilgilendirmesi TXT, düşey splitter, sol, export, soluk button. Cancel, show more options, doc, ver, document, show more options, içeri gizlendi, cancel, but, export, cancel, export, button.
Burada içerik gizlendiği, içerik gösterildi yapmamız lazım.
Download pop-up button, sorgu kutusu kapat, add pop-up button, download pop-up, dışında.
Evet. Şimdi buradan çıkıyorum arkadaşlar. Uygulamayla benim yapacağım bir şey yok zaten.
Finder.
Şimdi
Şimdi, liste, digital, engelsiz Macintosh kanal bilgilendirmesi, seçim yap, text.
mesela kanalıma karnım diyordu öbür uygulama. Bak hayırlısı.
Para, dolaşma. Metni düzenle, ek, tam ekran, etkileşimde, engelsiz, belge işlem, metni düzenle, içe, evet. Herkese, evet herkese merhaba arkadaşlar, bugün pardon bugün bilgilendirme mesajı vermekteyim kanal hakkında. Bilgilendirme yapacağız, o da nasıl şimdi ben önceden Mac ile ilgili anlatımlarımızı kişisel kanalıma yüklüyordum ama artık öyle olmamaya başladı biliyorsunuz Temmuz ayında engelsiz Macintosh kanalını açtık, bu yüzden Mac ile ilgili anlatımlarımızın hepsi orada olacak İnşallah abone olmayanları Mac kullanıp da abone olmayanlar ya da Mac ile ilgili fazla bir bilgisi olmayanları kanalımıza bekliyoruz.
Evet, kanalımıza bakın.
İnşallah arkadaşlar, inşallah Mac ile ilgili sıkıntıları hep beraber ne yapacağız açmaya çalışacağız. Ki ileride belki Mac ile ilgili daha iyi geliştirmeler olursa diğer görme engelli arkadaşlarımız da Mac kullanabilirler. O yüzden yer geldi iPhone ile de ilgili neler yapacağız iPhone, iPad, ekosistem, Mac kullanabilirler. O yüzden yer geldi iPhone ile de ilgili neler yapacağız iPhone, iPad ve bütün ekosistemle ilgili bilgileri engelsiz Macintosh kanalımızda bulacaksınız inşallah. Şimdilik kendinize iyi bakın, hoşça kalın.
Evet.
Metin sonu.
Sanki kanalımı biraz reklam etmiş gibi oldum ama önemli değil arkadaşlar. Şimdi yani AI Transcription bence biraz geride kaldı. Mesela bazı hatalar vermesi, kullan falan orada cümleyi yarıda bırakması ya da kanalıma karnım demesi burada ne yapıyor arkadaşlar? Aslında uygulamanın birazcık hatalarını gösteriyor. Ama Aiko denen uygulama gerçekten başarılı buldum ben arkadaşlar. Başarılı bir uygulama bence.
Bu uygulama bence biraz daha iyi arkadaşlar.
Finder.
İsterseniz ne yapabilirsiniz? Denemek amacıyla iPhone'unuza kurabilirsiniz. Zaten iki uygulamanın açıklama linkini göndereceğim. Mesela Mac'i olanlar Mac'te kullanır. Ama iTranscription iPhone'da sanırım kullanılmıyor. iPhone, iPad desteği sanırım açıklama bölümünde yok gibiydi. Ama sağlık olsun. Onun iPhone'da türedileri çoktur zaten. Hani sesi metne çeviren uygulamalar fazladır. Ben bilmiyorum ama bu bilgisayardaki beni cezbetti arkadaşlar. Evet.
Değişiklik ad, engelsiz Macintosh kanal bilgilendirmesi TXT düzme.
Şimdi
Crucial X6 disk bölümü. Finder. Finder.
ben bu videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Yani videoyu burada bitiriyorum. Evet. Beni izlediğiniz için ya da dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. İnşallah yeni bir videoda görüşmek üzere. Videomuza, kanalımıza abone olup destek vermeyi unutmayın. Bu videoyu sosyal medya hesabınızda paylaşarak diğer görme engellilerin de abone olmasını sağlayabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, sağlıklı kalın, esen kalın.
Durdur. Düğme.